Merhaba, hemen başta belirtelim, bu bir yatırım tavsiyesi değil. Biz yalnızca kamuya açık raporları sizin için okuyoruz ve bu içerikte kesinlikle reklam yok. Bugün e, odak noktamız havacılık hizmetleri sektörü ve bu sektörün önemli oyuncularından biri Çelebi Hava Servisi. Yani borsadaki adıyla CLEBI. Şirket geçtiğimiz haftalarda, yani Mayıs iki bin yirmi beş ortasında Hindistan'daki operasyonlarını durduran e, oldukça ciddi bir haberle gündeme geldi. İşte biz bu hani beklenmedik gelişmeyi ve arkasındaki dinamikleri elimizdeki çeşitli raporlar, haberler ışığında sizin için biraz daha anlaşılır kılmaya çalışacağız.
Evet, gerçekten de çok konuşulan e, sarsıcı bir gelişme bu. Özellikle de tam e, Çelebi'nin şey tarafında sürdürülebilirlik ve büyüme alanında önemli adımlar attığı bir döneme denk gelmesi durumu daha da ilginç hale getiriyor aslında. İsterseniz önce şeye bakalım, yani Çelebi kimdir ve bu Hindistan meselesi patlak vermeden hemen önce neler yapıyordu? Şöyle kısaca bir değinelim.
Harika olur. Çünkü bağlam önemli, değil mi? Çelebi bin dokuz yüz elli sekiz kuruluşu, yani oldukça köklü bir şirket aslında. Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası yani E B R D'nin raporlarına bakınca bugün altı ülkede yetmiş istasyonda faaliyet gösteriyor. Çalışan sayısı da on beş binin üzerinde. Bayağı büyük bir operasyon.
Kesinlikle küresel bir oyuncu olma hedefi çok net ve bu hedefe yönelik önemli bir adım da attılar aslında. Tam da bu Hindistan krizi çıkmadan önce E B R D'den on sekiz milyon euroluk bir tırnak içinde yeşil kredi sağladıklarını biliyoruz. Bu krediyle Türkiye'deki on havalimanında elektrikli yer hizmetleri ekipmanları alacaklar. Bu E B R D'nin bölgede özel bir yer hizmetleri şirketine verdiği ilk kredi olması açısından da e, oldukça dikkat çekici. Amaçları da net, yılda yaklaşık dokuz yüz altmış ton karbon salınımını önlemek, maliyetleri düşürmek ve şirketin iklim odaklı yönetimini hani daha da güçlendirmek.
Anladım. Yani bir yanda çevreye duyarlı, teknoloji odaklı bir yatırım hamlesi var. Peki bu hamle sektörün genel gidişatıyla ne kadar uyumlu? Yani havacılık hizmetleri sektörü genel olarak nasıl bir dönemden geçiyor şu sıralar?
Çok çok hareketli bir dönem aslında. Allied Market Research gibi kaynaklar var mesela. Diyorlar ki küresel yer hizmetleri pazarı iki bin yirmi üçte yaklaşık otuz iki milyar dolarmış ve iki bin otuz üçe kadar yıllık ortalama yüzde onun üzerinde büyüyerek yani neredeyse seksen dört milyar dolara yaklaşacakmış. Muazzam bir büyüme öngörüsü bu. Bunun arkasında ne var? Artan hava trafiği tabii ki. Bir de hava yollarının maliyetleri kısma ve verimlilik arayışı. Hava yolları I A T A tahminlerine göre bu hizmetlerin yarısından fazlasını zaten dışarıdan alıyorlar. Yani outsourcing yapıyorlar.
Teknolojide büyük etken, işte otomasyon, yapay zeka, sürdürülebilir ekipmanlar ama tabii madalyonun diğer yüzü de var. Yüksek işletme maliyetleri ve kalifiye eleman bulma zorluğu gibi ciddi e, meydan okumalar da mevcut sektörde.
Anlıyorum. Avrupa özelinde de Air Service One verilerine göre iki bin yirmi beş başında bir toparlanma var, özellikle güneyde deniyor. Ama şu da var, hava yollarındaki tedarik zinciri sorunları, mesela uçak teslimatlarındaki gecikmeler falan dolaylı da olsa bu yer hizmetleri sektörünü etkileyebilir diyorsunuz. Peki, bu genel tablo içinde Çelebi'nin attığı o yeşil adım oldukça stratejik duruyor o zaman. Ama sonra e, birden Hindistan meselesi patlıyor. Tam olarak ne oldu orada?
Evet, tam da böyle olumlu bir ivme yakalanmışken Mayıs ortasında Hindistan Sivil Havacılık Güvenlik Bürosu Çelebi'nin ülkedeki iştiraklarının güvenlik izinlerini iptal etti. Gerekçe olarak da ulusal güvenlik tehdidi oluşturduğunu göstermişler. Economic Times, Garanti B B V A gibi kaynaklar bu durumu bayağı detaylı aktarıyor. Bu karar tabii Delhi ve Mumbai gibi çok kritik büyük merkezlerdeki operasyonların durması anlamına geliyor. Çok ciddi bir durum. Şirket de hemen bir açıklama yaptı. Kararın gerekçelerinin muğlak olduğunu belirtip hukuki süreç başlattıklarını duyurdular.
Ulusal güvenlik tehdidi, bu bayağı ağır bir gerekçe. Çelebi'nin buna cevabı ne oldu peki? Nasıl savundular kendilerini?
Çelebi yine Economic Times'a yansıyan açıklamalarda iddiaların tamamen asılsız olduğunu söylüyor. Ülkede on yıla aşkın süredir faaliyet gösterdiklerini, iki yüz elli milyon doların üzerinde yatırım yaptıklarını ve yasalara hep uyduklarını savunuyorlar. Yani biz hep düzgün çalıştık diyorlar. Ayrıca şirketin sahiplik yapısıyla ilgili bazı iddialar da vardı basında. Hani siyasi bağlantılar falan. Bunları da reddetmişler. Çoğunluk hissenin uluslararası kurumsal yatırımcılarda olduğunu belirtmişler. Tabii bu gelişmelerin ardından borsadaki hisselerde ciddi bir düşüş yaşandığı biliniyor. Mesela Garanti B B V A bu durumu raporunda negatif olarak değerlendirmiş. Biz de burada tekrar altını çizelim. Sadece kaynaklarda yer alan bilgileri aktarıyoruz, tarafsız bir şekilde.
Bu arada şeyi de ekleyelim, Türkiye'deki havacılık şirketlerini yani Çelebi dahil K A P verileri üzerinden karşılaştıran akademik çalışmalar da var. Mesela Sertgöz ve arkadaşlarının iki bin yirmi beş tarihli bir çalışması gibi. Bunlar daha uzun vadeli finansal performansı ışık tutabilir ama tabii yorumlamak ayrı bir uzmanlık gerektiriyor, o başka bir konu. Peki tüm bu bilgileri şöyle bir araya getirince Çelebi için nasıl bir resim ortaya çıkıyor? Belki bir SWOT analizi gibi düşünebilir miyiz kısaca?
Elbette, neden olmasın? Elimizdeki verilerle şöyle bir çerçeve çizebiliriz sanırım. Güçlü yönler, bir kere köklü geçmişi var, küresel bir operasyon ağı kurmuş durumda, sektördeki bilinirliği yüksek ve tabii bu E B R D kredisiyle tescillenen sürdürülebilirlik odaklı yatırımı çok önemli bir artı.
Zayıf yönler, işte Hindistan örneğinde çok net gördük, operasyon yaptığı ülkelerdeki ani regülasyon değişiklikleri ve jeopolitik risklere karşı bir kırılganlık söz konusu, bu açık. Fırsatlar, sektörün genelindeki o bahsettiğimiz yüzde onluk güçlü büyüme potansiyeli var. Teknolojik yenilikler, yani elektrikli ekipmanlar, otomasyon gibi, yeşil finansman olanakları E B R D örneğinde olduğu gibi ve operasyonel verimlilik artışı potansiyeli, bunlar hep fırsat. Tehditler, e tabi en başta Hindistan'daki durumun nihai sonucu ve bunun şirketin geneline olası yayılma etkisi, bu en büyük tehdit şu anda. Sonra sektördeki genel maliyet ve iş gücü baskıları var, havayolu tedarik zinciri sorunlarının dolaylı etkileri ve tabii ki genel jeopolitik belirsizlikler de cabası.
Yani ortada gerçekten ilginç bir ikilem var gibi duruyor. Bir yanda büyüyen bir pazarda teknolojiye, sürdürülebilirliğe yatırım yapan global bir oyuncu, diğer yandaysa en büyük pazarlarından birinde operasyonları aniden durdurulan ve ciddi bir belirsizlikle karşı karşıya kalan bir şirket. Anlaşılan bu Hindistan meselesinin çözümü şirketin yakın geleceği için en kritik faktör olacak gibi.
Kesinlikle öyle görünüyor. Çok yakından izlenmesi gereken bir süreç bu.
O zaman kısaca özetleyelim. Havacılık hizmetleri pazarı büyüyor, dönüşüyor. Çelebi bu dönüşüme yeşil yatırımlarla ayak uydurmaya çalışırken Hindistan'da çok önemli bir engelle karşılaştı. Tekrar hatırlatalım, bu bir yatırım tavsiyesi değildi, kamuya açık raporların bir derlemesiydi ve herhangi bir reklam içermiyordu. Farklı sektör ve şirket analizlerimiz için bizi takip etmeye devam edebilirsiniz. Son olarak aklınızda bir soruyla bitirelim o zaman. Hindistan'da yaşanan bu kriz sizce Çelebi'yi küresel stratejisini yeniden gözden geçirmeye mi iter, yoksa sürdürülebilirlik gibi alanlara yaptığı yatırımlar belki de beklenmedik yeni kapılar mı açar? Bir sonraki analizimizde buluşmak üzere, hoşça kalın.